Evet, günaydın. Bugün e, bu videoda daha doğrusu bugün ilk dersim başlıyor benim Bilkent Üniversitesi'nde, işte birazdan gideceğim ona da. Böyle işte Bilkent'te ilk günüm tarzı bir video çekeceğim. Ee, önce bir şey yapayım ben. Bir oda turu yapayım size. Şu şekil odadan giriyoruz, tamam mı? İşte burada iki tane yatak var. Ve bu yatakların altında da aslında bayağı büyük çekmeceler var. Yani yatak kadar. Bizim e, yerler parke. Hani normalde insanlar ayakkabıyla giriyor ama biz oda arkadaşımla terlikle girmeye karar verdik. Ee, şöyle bir dolap var. Dolabın içini göstermek istemiyorum. Ama hani güzel yani, içi raflı maflı bayağı. İşte burada bir tane daha dolap var. Şurada minik bir buzdolabımız var. O da bayağı dolu. İşte benim burada eşyalarım var. Aslında hepsi burada değil çünkü dolaplarda falan da şey var. Ee, şey mutfaklarda da eşya koyabileceğimiz dolap var. Her neyse, şurada şöyle bir lamba var. Çok bence useless. Hani e, işte bunu çeviriyorsun, şey oluyor. Böyle işte gece e, ne bileyim kitap mitap okursun yani ama lamba çok sıcak ve gerçekten e, bir açıyorsun çok şey oluyor. Şöyle ben birinci kattayım, manzaram böyle. E, şöyle şey var işte. Bu e, bir dolap. Hani şey masa dolap. Bu da arkadaşımın dolabı. Şurada da işte şeyler var, çekmeceler var. Yani çok anlatılacak bir şey yok aslında. Ee, şöyle girdiğimiz zaman da şu ışıkları bir açayım. Burası e, bizim koridorun mutfağı. İşte şurada bir sürü eşya, kullanabileceğimiz eşya var. Hani şunlar işte dediğim, bahsettiğim dolaplar. Ee, burada böyle işte. Kim izleyecek bunu? Bir televizyon var. Şey var bir de şöyle böyle bir şey. Koridor şu şekil. Şurada işte e, duş var. Bakayım. Yani şu şekilde işte duşlar. Arkasında şey var. E, askı var. Çıkalım buradan. Şöyle e, devam edince ne var burada? Şöyle işte burada da lavabolar var. İnsansız yakalamaya çalıştım demin, o yüzden videonun bir kısmını kestim. Şu çamaşır mevzusunu anlatayım hemen. Ee, şimdi şöyle işte iki çamaşır çekemiyorum dur. <laughs> İki çamaşır, iki kurutma makinesi var. Ee, anahtar alıyorsun aşağıdan. Bu oda kilitli. Şöyle e, çünkü herkes girmesin falan diye anahtar alıyorsun. Sonra teslim ederken de teslim ediyorsun işte. Hani sadece sen giriyorsun o arada. Evet, şimdi çıktım. Saat şu an on bir buçuk on iki falan. Benim dersim bir buçukta. O zamana kadar bizim e, ekipten arkadaşlarla oturacağız bakalım. Kitap almaya geldik.
Bir tık pahalı her şey. Şu an dil reyonundayız. Hani anlatmaya gerek yok, görüyorsun. <laughs> Evet. Uf, bu fizik kitabımız çok ağır. Bir de hani mat için e, bir uygulama tarzı bir şey alıyoruz. Şu kod üç yüz elli lira. Hani bir A dörde üç yüz elli lira verdim az önce. Şimdi yemekhaneye geldik. İlk defa yemekhaneye geldim ve o kadar kalabalık ki. Yemekhaneye geldik şimdi. Fahri yine
Yine business ya.
businessman.
Yine business ya.
Ee, bu arada Bilkent yemeği ortalama bir yemek böyle oluyor. Ben onu da çekeyim. Yine A C tayfa. Dur. Ee, okulda her yerde sigara içilmiyor. Sadece belli yerler var. Şimdi orayı da göstereceğim. O yüzden herkes bir yerde toplaşıp sigara içiyor. Şu e, mavi çizgilerde içilebiliyor sadece. O yüzden herkes orada. Burası işletme binası. Şurası daha beter. Daha fazla insan var. Bu okulda da her yerde sıra var ya. Evet, şimdi buçukta ders var. Onu bekliyoruz. Şu havuza oturduk. Şöyle bir yer var. İnsanlar oturuyor. Evet, şimdi Selin aynı sınıftaymışız. Şimdi mattan çıktım. İngilizce dersine gidiyorum. İnsanlar ortalıkta böyle dolaşıyorlar. Bir de İngilizceden çıktık. Hoca bir ders erken saldı. Bak buraya.
Bakmam. Olmaz.
<laughs> Bakmam diyor.
Olmaz.
Şimdi işte yurda gidiyoruz geri.
Pis pis bakıyor, sırıtıyor falan.
Burası da ortak mutfak.
Nasıldı ilk dersiniz falan dedi.
Günalp kanka nasıldı pilav?
Kanka elinize sağlık, artık siz mi yaptınız bilmiyorum ama çok güzeldi. Bugün doydum çok şükür, sağ olun.
<laughs> Böyle işte ortak mutfak, sabah çekememiştim.
Hadi gidelim.
Her türlü oto yıkama.
Sen.
Tamirat.
Bunu da kendi videoma koyarım.
Endüstride ikinci sınıf öğrenci. Sıfır.
Şimdi arkadaşların yanına gidiyorum. Şeyi bir göstereyim ya. Bilkent'in araba ortalamasını.
Dünyanın en iyi stickerları.
Evet. Sen göremiyorlar şu an ama.
Biliyorum. Sesim olsun yeterli.
Doğru yazdım değil mi?
Mükemmel stickerlar ya.
Yazamadım ha.
Evet, çok güzel stickerlar.
Kolay gelsin.
Akşam da güzel.
<laughs> Bir şey, bir sürü çektim, onları birleştireceğim.
Şimdi bunu, bunu, bunu YouTube'a mı atacağım böyle?
Şimdi aynen derse on dakika arayla arada bayağı mesafe olan şey koymuşlar. Hoca bir de yoklamaya çıkışta aldı. Ona koşuyoruz. Migros'ta T Y T Mat'la karşılaştık. Soru çözüyoruz. Nasıl kanka şimdi anlat bakalım.
Aklımdan çözeceğim. Şimdi sarı tartı iki B eksi C ağırlığındaymış. Burada bir sarı kırmızı var. Bunların toplamı A eksi C ağırlığında. Buradan kırmızı tartıyı bulacağım. Daha sonra bu ile eşitleyip cevap bulacağım. Çok kolay olacak.
Kırmızı C işte, şu C ise A eksi C, A eksi C sarı.
Nasıl C oğlum? Kırmızı nasıl C?
Üste konulduğunda bak bunların üstüne koyuyorsun. A eksi C ölçüyor. A eksi C artı bu. A oluyorsa bu C sarı C.
Sarı C.
Bu da C. A eksi C ise A eksi iki C.
iki C eşittir eksi iki C. Tamam mı? iki B eşittir üç C. B eşittir üç bölü iki C. Buraya koyalım. Ha, beş bölü iki C burası. Bu üç o zaman beş bölü iki C. Tamam. Bu kaç C miydi? O zaman bu üç bölü iki C. Tamam mı? beş bölü iki C, üç bölü iki C. Oran çıkıyor. Bu oran çıkıyor.
Bekleyin. Nereye bak? Durun.
Spor salonuna geldik. Fare neredesin?
Fare maksimum bastı iş. Şuradan mı olacaksın lan? Bas. Bas.
Video. Ya zaten şey Abdullah anlatıyordu.
Ring bekliyoruz. Bindik.
Niye indik o zaman abiciğim?
Bizi indirip başka bir şeye koydular. İşte tekrar bekliyoruz.
Artık ne olur. Ben.
Geliştikçe tabii var ama esas ilk
Ay abi açıya bak.
Ya niye sinir oluyorsun?
Evet arkadaşlar, şimdi bir cumartesi kahvaltısı yapıyoruz. Günel burada
Biber doğuruyor.
Biber doğuruyor.
Menemen yapacağız.
Seyfi ise becerikli elleriyle soğan doğuruyor. Öyle doğrama Seyfi. Elini şöyle yapacaksın.
Biraz yukarı kaldır oğlum. Öğretememişiz ya.
Şöyle yapacaksın Seyfi. Pençe tekniği.
Pençe. Bak parmağını kesmesin diye bak.
Şeker kullanılır mı?
Evet, kahvaltımız böyle, hemen menemen hakkında bir yorum yapalım.
Şey var ya, şu düğünde yemek yerken kamera gelince duran adamlar var ya.
Hadi ya.
Harbiden öyle. Ee, artık yavaştan bitireyim diyorum videoyu. Yani bayağı vlog çektim. Şu anda işte derslerim bitti, geldim. Ee, döndüm yurda. Şimdi işte mülakatım var zaten, sesleri de geliyordur. Ee, Akbank'la beraber. Hani e, umarım güzel bir vlog olmuştur. Evet şimdi e, edit, bu videonun editini yapacağım. Görüşürüz.